Tabii e, ödül almak e, çok e, keyifli ve güzel bir hadise. Yani yaptığınız bir işin bir, bir yerlerden ödül alıyor olması aslında onun bir bakıma e, birçok kullanıcı tarafından, bir sürü kurul tarafından geçip bir değer, bir kabul görmesi anlamına geliyor.
Hı.
Ama benim için ben ödüllere çok takılan bir adam değilim açıkçası. Yani ödülü olmayan da çok başarılı ve çok iyi tasarımcılar var. E, bunlar biraz fırsatlar ve e, sizi hayatın nereye getirdiğiyle ilgili. Yani siz e, bazen siz başvuruyorsunuz ödüllere.
Hı hı.
E, bazen de kurullar size ulaşıyor ve e, böyle bir talepte bulunuyor.
Hı hı.
Siz e, davet ediliyorsunuz. E, tabii ki güzel e, yarışmak ya da işte başka ürünlerle e, birlikte bir ödül almak. Ama tabii burada e, ben biraz daha işin e, karşılık bulmasıyla daha çok ilgileniyorum.